Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu ayna kol kısaltma olacak. Şunu şöyle alayım. Bu görmüş olduğunuz ayna kollardan kısaltmıştım. Ama o dışı komple metaldi. İşte bugün daha bir farklısını anlatacağım. Burada görmüş olduğunuz bu pedal normalde dışı plastik kaplı bunun. Dışındaki plastiği soyduğumuzda bu şekilde oluyor. Yani kaynatırken plastik erimesi vesaire, çirkin durması gibi sıkıntılar çözülüyor dışındaki plastiği kavlatırsak. O yüzden bu şekilde gözüküyor gördüğünüz gibi. Dışının plastiğini komple soydum bıçak yardımıyla. Bakın. Pedalları plastiğinden soyuyoruz. Burada da gördüğünüz gibi dişli kısmının da bütün plastiğini soydum. Bir tane böyle plastik parça kalmadı. Şimdi bunu ne yapacağız? Onu anlatayım. Bakın görmüş olduğunuz gibi bunu kısaltacağız. Nereden kısaltacağız? Bakın. Düz geliyor geliyor. Şuradan itibaren bükülmeye başlıyor. Bak. Şuradan. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama. Şuradan keseceğiz. Şurada görmüş olduğunuz bükümlü kısmı alacağız. Şuradan da kesip düz bir şekilde kısa bir pedal elde edeceğiz. Daha sonra böyle kestiğim yerleri de göstereceğim muhtemelen. Ardından kaynattıracağız kestikten sonra. Bakın burada görmüş olduğunuz ayna kolumuzda da aynı işlemi uygulayacağız ama bakın ben şuralardaki plastikleri de soydum. Buralardaki plastikleri de soydum. Bunları soymamın sebebi, baktım ki şuralarda, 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 yani komple biz en küçük dişliyi, yani 32 dişli olan dişliyi kullanacağız. Ama baktım ki bu dişlerde bayağı incelmeler var yani. İncelmeler var. Bak şunları neredeyse hiç kullanılmamış yani. Yıllarca bir tane dişli üzerinde çalışmış bisiklet.
O yüzden incelmiş dişleri. Ben de ne yapacağım? Bakın şu pimleri taşlayıp küçük dişliyi alacağım buradan. Ardından şu kollardan keseceğim, keseceğim. Burayı da keseceğim, burayı da keseceğim. Bu ayna kolun üzerindeki bütün dişlileri sökeceğim. Sadece şurada kaynak atabileceğimiz bir yer olarak bir göbek kalacak yani. Şu şekilde yuvarlak bir şekilde bir parça bırakacağım. Buradaki bütün dişlileri ayıracağım bu ayna koldan. Ardından ne yapacağım? Sanırım düşündüğüme göre arka rublenin 4. vitesin dişlisini burada bırakacağımız göbeğe düzgün bir şekilde kaynatacağım. Düzgün bir şekilde kaynatacağım. Ve ardından temizleyeceğim. Niye dördüncü dişli derseniz. Merhaba arkadaşlar. Niye arka rubledeki dördüncü dişliyi seçtin diye sorarsanız arkadaşlar. Şimdi 7 vites var arkada. Ve 7 vitesinde tam ortasındaki dördüncü vitesin dişlisini kullanacağım ben. Yani rubledeki dördüncü dişliyi kullanacağım. Onu kullanacağım zaman mantık şu. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltebilirsiniz yani. Ben bildiğim kadarıyla anlatıyorum. Dördüncü dişliyi öne taktığımızda eğer birinci, ikinci ve üçüncü viteste bisikletimizi kullanırsak tork üreteceğiz. Yani bayırda, bayır çıkarken zorlanmayacağız. Rampa bir yer çıkarken zorlanmayacağız. Bunun sebebi de şu. Küçük dişli kendine daha büyük dişliyi çevirdiği zaman tork dediğimiz şeyi elde ediyor yani. Hız değil de güç yani. Çekiş elde ediyor. Ön tarafı dördüncü dişliyi kullandık. Şimdi arka tarafı da dördüncü vitese atarsak ne olur? Ön pedalı bir sefer çevirdiğimizde arka jantımızda bir tur dönecek. Eğer 4'e değil de 5'e, 6'ya ve 7'ye atsaydık vitesimizi.
O zaman da ne olurdu? Dördüncü dişliyi kullandığımız için 5, 6 ve 7. dişli dördüncü dişliye göre küçük olduğu için büyük dişli küçük dişliyi çevirdiği zaman ise hız elde ederiz. Bakın tekrar söylüyorum. Yanlışım varsa düzeltin. Yorumlarda bahsedebilirsiniz doğrularını. Büyük dişli küçük dişliyi çevirdiği zaman hız elde ederiz. Küçük dişli kendinden daha büyük dişlileri çevirdiği zaman tork elde ederiz. Yani güç elde ederiz. Bu mantıkla düşündüm yani. Böyle olsun dedim. Birinci vitesi de seçebilirdim ama mesela birden sonra 7'ye kadar atabiliyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye. Yani ne oluyor? 7'ye kadar olan dişliler birinci vitese göre küçük oluyor. Yani hız elde etmiş oluyoruz. Hız elde etmiş oluyoruz. Bakın 7. dişliyi de seçebilirdim ama 7'den 1'e kadar olan dişliler 7. dişliye göre daha büyük. O zaman da tork elde etmiş oluyoruz. Ben de dedim ki ikisini aynı oranda eşit bir şekilde elde edebilmek için en ortadaki dişliyi kullanayım ki arka vitesi arttırdığımızda hız, düşürdüğümüzde tork elde edebilirim aynı oranda yani. Bir eşitlik sağlansın dedim. O yüzden böyle yaptım. Yani anlattığım gibi inşallah sizi sıkmamışımdır. Bu pedal kısaltma, basık bisiklet pedal kısaltma diye kanalıma bir video atmıştım. Bayağı izlendi, 300'lerden iyi. O yüzden yenisini, bir farklısını çekeyim dedim. Yani böyle bir şey yapan da yok yani sanırım. YouTube'da böyle bir video çeken de yok. O yüzden çekeyim dedim. Normalde bunun dışı plastik kaplı. Dediğim gibi soydum. Burayı da komple alacağım. Arka rublenin 4. dişlisini buraya kaynatacağım. Kendim kaynatacağım. Püf noktalarını da anlatırım. Ona göre videoyu beğenip abone olmayı da unutmazsanız sevinirim.
Merhaba arkadaşlar. Bakın. Şuraları işaretledim. Buradan ve buradan keseceğim.
Aynı şekilde bu pedalımızı da buradan ve buradan keseceğim. Yani şurası 9 santim neyin? Şurası da 9 santim neyin? Yani şuralardan, şuralardan, şuralardan da keseceğim. Burada jantımız var bakın. Şöyle şu jantımızın şu 7. dişliyi kesip diğer dişlileri sökeceğim. Kesmeden de sökebiliriz ama ben kesip sökeceğim. Bakın 1, 2, 3, 4. Bak şu dişliyi kullanacağız. Şu dişliyi kullanacağız biz. Onu bu janttan ayıracağım. Bakın bu bozulmuş. İki tarafa da dönüyor fark etmeksizin. Hepsini hallettikten sonra, kestikten sonra devam edelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 7. dişliyi kesiyoruz. Ardından buralar çıkıyor. Bakın 7. dişliyi kesmeden de sökebilirsiniz. Ama bu rubleyi tutup o 7. dişliyi sol tarafa doğru açmanız lazım. Yani mantığı bu. Bakın şu şekilde çıkıyor. Gördüğünüz gibi. 7. dişliyi sökmeniz yeterli yani. Ben kestim. Sökemediğim için yani. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Bu 4. dişlimiz. Söktük. Bu şekilde. Bunu kullanacağız işte. Görmüş olduğunuz 3 tane dişliyi kesip onun yerine bunu kaynatacağız. Bakın arkadaşlar. Pimlerin üzerini taşladım. Vurduktan sonra rahatça bu iki dişli çıkıyor. Bunu da buralardan keseceğim. O dördüncü dişlimize göre. Bütün kolları eşit keseceğim ki dengeli bir şey olsun. Arkadaşlar bakın. Kestim şu şekilde. Buradan ayırdım bu parçayı. Şöyle perçinlerin biraz altında kestim. Bakın. Çevresini eşit bir şekilde düzelteceğim ki dişlimizi üzerine koyup kaynattığımızda Eşit bir şekilde durmasını sağlayacağım. Bakın. Böyle pedalımızın boyu da 8 santim neye olacak neredeyse. Merhaba arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi bu dişliyi buraya şu araları her tarafını eşit olacak bir şekilde, eşit bir ölçüde kaynatacağım. Bakın gördüğünüz gibi bunu da yüz yuvarlak bir şekilde getirdim. Çapaklarını aldım. Ardından şu işaretlediğim yerden ve şuradan keseceğim. Kaynattıktan sonra işlem tamam olacak. Merhaba arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi kestim. Sadece kaynatma işi kaldı. Şöyle pedallardan aldığımız 9 santimlik parçalar. Kaynatacağımız dişli. Bakın pedalları da kestim. Ve pedallara şu şekilde kaynak ağzı açtım. Böyle eğim verdiğim yere tam ortasına kaynat atarak geldiğimde yüzeyde hiçbir kabarıklık vesaire, düzgün durmamazlık, çirkinlik olmadan güzel bir şekilde kaynatmış olacağız. Bakın. Şu şekilde. Kaynattıktan sonra devam ederiz. Böyle. Merhaba arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi iki pedalla kaynattım. Üzerlerini taşladım. Güzel bir şekilde. Bakın. Şu şekilde. Yani sanki orijinal fabrika çıkışlı gibi oldu bildiğin. Şu anda boyayamayacağım. Para olmadığı için. Daha sonra boyarız ama gayet güzel oldu.
Görmüş olduğunuz gibi bu kaynak attığım yerlere silikon çektim. Silikon kuruyunca kesilecek yeri keseceğim maket bıçağıyla. Yani bura böyle durmayacak. Sadece çirkin duran kaynakların üzerine biraz silikon çektim. Bakın bu da böyle oldu. Yani gayet güzel oldu. Mesela kaynatırken şuna dikkat edin. Bu parçayla bu parçayı birbirine ufak bir puntayla tutturduktan sonra bakın şurasının tam 90 derece bir şekilde durmasına dikkat edin. Yoksa yamuk oluyor. Ayağınızı koyduğunuzda rahat edemiyorsunuz pedala ayağınızı koyduğunuzda. Burası yani 90 derece olacak. Şu şekilde şöyle bir yere koyduğunuzda, gönyeyle baktığınızda 90 derece yukarıya doğru baktığına emin olun. Ondan sonra komple kaynatın. Yani ben kaynakla doldurdum. O kaynak ağzı açtığım yerleri ve üzerini taşladım. Çok güzel bir sonuç elde ettim. Yani gördüğünüz gibi. Bunun kaynağını ben yaptım. Elektrot kaynağıyla kaynattım. Gazaltıyla neyi de kaynatılabilirdi ama bizde gazaltı yoktu. Bir de sanayiye gidip uğraşmak istemedim sanayide. Bakın görmüş olduğunuz gibi dişliyi de kaynattım buraya. Bunun buralarda bakın yanık izleri oluştu. Boyalar yandı. Buralar temizlenip ardından sprey boyayla boyanacak. Yani şuralar çirkin durduğuna bakmayın şimdilik. Boyadan sonra daha güzel duracak. Bakın şu dişliyi şunun tam ortasına dengeli bir şekilde oturtturup kaynatmaya dikkat edin. Bu dişliyi de dediğim gibi bir tane punta atın. Ölçerekten, merkezinden ölçerekten düzgün mü duruyor yoksa yamuk mu duruyor ona bakın. Ya da göbeğe takın. Çevirdiğinizde yamuk dönüyorsa, böyle hotlaya hotlaya dönüyorsa yani, ona dikkat edin. Hafif hareketlerle oynatarak bu dişliyi düzgün bir konumda kaynatmanız lazım. Yoksa zincir atıyor. Mesela şöyle baktığımızda da bu dişli yamuk olmayacak. Mesela şöyle olmayacak, şöyle olmayacak. Ya da şu şekilde şu şekilde olmayacak. O zaman da zinciriniz atar. Bu dişliye çok dikkat edin. Düz kaynatmaya. Düz bir dişli kaynatmaya dikkat edin. Yamuk bir dişli olduğunda da zinciriniz çok fazla atar. Ya da attırıcınız olmadığında. Bakın. Bunlar böyle oldu arkadaşlar.
Bu koşullarda benim elimden gelen bunlardı. Şöyle de koyayım. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.